Merhaba arkadaşlar, Magneto APK YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yine yeni bir video ile harika tariflerim olacak. Adım adım izleyip cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup ve sosyal medyada bizleri takip edip bizlere destek olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız şikayetleniyorlar. Gönderdiğiniz eklentiler çalışmıyor diye. Arkadaşlar bunlar kesinlikle çalışıyordur ve ben denemediğim ve çalışmayan uygulamaları kesinlikle paylaşmıyorum. Arkadaşlar çalışmama sebepleri birincisi internetin zayıfsa çalışmaz. Arkadaşımız mesajda yazıyor 35 MB'lik internetin ne olduğunu ve kopmalar olduğunu söylüyor. Arkadaşlar 35 MB'lik internetiniz varsa kesinlikle bunlarda kopma donma olur. Güçlü bir internetiniz olsun ve cihazınız kaliteli bir cihazınız olsun. Benim kullandığım cihaz Ugos AM6 Plus TV Box cihazı ve bunları bekleyen kesinlikle kendi cihazımda kullanıyorum. Kopma, donma yaşamıyorum arkadaşlar. Tabii ki cihazınız kaliteli değilse ondan da olur. Üçüncü sebebi kullandığınız uygulamayla ilgilidir. Oynatıcı kaliteli değilse her uygulama her eklentiyi oynatacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bazı eklentiler bazı linklere ne yazık ki çalıştırmıyor. Bunu deneyip anlayabilirsiniz. Tabii ki bazı eklentiler VPN ile çalışıyor. Tabii ki ben VPN'yi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. VPN internetin zayıflamasına sebep olur. Ve bir de bilmiyorsanız tabii ki kullanamazsınız arkadaşlar. Bunu kesinlikle İPTV nasıl kullanılır onu kesinlikle öğreniniz. Size öğrenmenizi tavsiyede bulunurum. Tabii ki bunların hiçbirini yapamıyorsanız harika çalışan uygulamalar var. Onlardan birini cihazınıza kurup onları da kullanabilirsiniz. Burada kesinlikle söylüyorum arkadaşlar. Yalan söylemek kimseye yakışmaz fakat bana hiç yakışmaz arkadaşlar. Ben çünkü inançlarını düzgün şekilde yaşamaya çalışan bir insanım. Onun için bana lütfen mesajlarda yalan söylüyorsunuz, çalışmıyor diye mesaj yazmayınız. Yazan arkadaşlara gerçekten çok kızıyorum yani burada ve onları Allah'a havale ediyorum. Kesinlikle ben denemediğim uygulamayı, çalışmayan uygulamayı paylaşmıyorum. Önce deniyorum. Çalıştığına kanaat getirdiğim zaman paylaşıyorum. Ve sizlere burada faydalı bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha bir de unuttum arkadaşlar, bu zamanla kapanabilir. Zamanla bunlar banlanır ve kapanabilir. Bir de aşırı yoğunluktan çalışmaz. Örnek veriyorum, ben bunları paylaştıktan sonra aşırı bir yoğunluk olur. İnsanlar hücum eder. Aşırı yoğunluktan bunlar çalışmayabilir, donabilir. Bir müddet bekletin elinizde. Çalışmazsa yenilerini kullanabilirsiniz. Bir de internet ortamında eklenti çok arkadaşlar. Ararsanız kesinlikle bulursunuz. Fakat 1000 tane bulursunuz da içinde çalışan belki bir iki tane bulursunuz. Ben bu videoyu hazırlamam yaklaşık 1,5 günümü alıyor arkadaşlar. Önce Eklentileri buluyorum. Onları tek tek test ediyorum. Çalışanları 20 tane yapıyorum ve düzenliyorum ve paylaşıyorum arkadaşlar. Zip dosya hazırlıyorum, videoyu hazırlıyorum ve sizlere sunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de ben video hazırlamakta uzmanım diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Ben burada sizlere faydalı bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ve tabii ki burada ben havadan sudan da bahsedecek halim yok arkadaşlar. Ben beceremiyorum ne yazık ki onları. Burada sizlere video içinde nasıl kullanılır, nasıl kullanırsınız onu sizlere adım adım anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki videomuzu beğenip ve kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi videoma geçeceğim arkadaşlar. Tabii ki Türkiye'de bizim blog sayfalarımız yasaklı arkadaşlar. Sebebi bellidir. Blog sayfalarımızı VPN ile açabilirsiniz. Tabii ki VPN'yi her zaman kullanmayınız. Sadece gerekli olduğu zaman kullanınız ve işiniz bittiği zaman da VPN'yi kapatınız. Arkadaşlar Chrome'u açıyoruz. Arkadaşlar bu zip dosyanın şifresini bir müddet sonra sesli olarak size sunacağım. Bir müddet sonra zip dosyanın şifresini alabilirsiniz. Buradan Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Arama yerine seçme APK'lar yazıyoruz. Tabii ki bu gördüğünüz TV Box cihazının görüntüsüdür arkadaşlar. Ben bilgisayar üzerinde çalıştırıyorum TV Box'u. İşte örnek olarak açayım arkadaşlar. Hani buradan küçüleyim. Görüldüğü gibi arkadaşlar benim bilgisayarda ben TV Box'u aparat HTML bağlantısıyla çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu tanıtımı yapacağımı bütün Android cihazlarınızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve arama yerine seçme APK'lar yazdık. Alpaylaş.blogspot.com buraya tıklıyoruz. Tabii ki fareleri karıştırıyorum arkadaşlar. Birisi bilgisayar faresi, biri de TV Box'un faresi. TV Box'larınızda mutlaka bir adet fare tavsiye ederim. Cihazınızı bilgisayar gibi kullanabilirsiniz. Görüldüğü gibi arkadaşlar şu anda bizim blog sayfamız yasaklı olduğu için açılmıyor. Ve ana sayfaya geliyorum. VPN açacağım arkadaşlar. Blog sayfalarımızda bir sürü VPN var. Hepsini kullanabilirsiniz. Ve tıklıyorum ve çalıştırıyorum. Buradan bağlan yapıyorum. Şu anda bağlandı yazıyor arkadaşlar. Ve tekrar Chrome'u açıyorum. Ve buradan sayfa yenile yapıyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi açıldı ve kullanıma hazır arkadaşlar. Blog sayfamız açıldı. Buradan X reklamını kapatabilirsiniz. Ve burada ana sayfada bulamazsanız blog arşivinden bulabilirsiniz. Önce size blog sayfamızı anlatayım arkadaşlar. Burada yandaki menülerden yararlanabilirsiniz. Ve yeni eklentileri buradaki blog sayfalarımıza gidip oradan yeni eklentiler alabilirsiniz. Ve izleyici takip sayfasına kendinizi buradan ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar buraya kendinizi eklediğiniz zaman blog sayfamıza yeni bir eklenti eklendiği zaman mutlaka haberdar olursunuz. Ve buradan YouTube kanallarımıza abone olabilirsiniz. Blog arşivi burada.
3 ayrı siteden indirebilirsiniz. Buradan en üsttekine tıklıyoruz. Bir arkadaşımız Telegram sayfasından yazmış. Ben indiremiyorum, uygulamaları, eklentileri indiremiyorum diye yazmış. Arkadaşlar basittir. 3 adımda, 3 tıkta 10 saniyede basitçe indirebilirsiniz. Alta doğru iniyoruz. Tekrar sayfadan download. Tabii ki blog sayfalarımız yasaklı olduğu için VPN açmanız gerekmekte. Bazen de gerekmeyebilir de tabii ki. Şu anda VPN'yi kabul etmedi arkadaşlar. Bu VPN'yi kapatalım bir. Burada VPN'yi kapatıyoruz. Buradan VPN'yi kapatabilirsiniz. Şu anda VPN'yi kapattım. Tabii ki bu VPN'yi değiştireceğim arkadaşlar. Bu VPN de burayı açmadı. Tekrar yüklüyorum. Şu anda görüldüğü gibi açıldı. Ve buraya tıklıyorum. Ve indirilenleri buradan görebilirsiniz. 140 MB'lik bir zip dosyası cihazımıza iniyor. Şu anda zip dosyamız cihazımıza indi. İnterneti kapatabilirsiniz. VPN'yi de zaten kapattık arkadaşlar. Buradan tamamen kapat yapıp sayfanızı temizleyebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman Download klasöründedir. F dosyanın üstüne tıklıyorum. İndirilenler klasöründe. Üzerine bas tutuyorum. Daha fazla çıkart. Buraya çıkart yapıyorum. Tabii ki bunu isterseniz WinRAR ile de açabilirsiniz. Şifremiz 0426. Buraya 0426 yazıyoruz. 0426 ve tamama tıklıyoruz. Bundan sonraki videolarım bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunun sebebi bellidir. Neden diye soracak olursanız dediğim gibi arkadaşlar, YouTube nedense bizim videolarımızı beğenmiyor. Hem sakıncalı olarak görebiliyor hem de isterse reklam vermeyebiliyor. İsterse de YouTube kanalımızı kapatabiliyor. Bundan sonraki videolarım bu şekilde ayrıntılı olacak arkadaşlar. Tabii ki orijinal ekranı buraya sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan size anlatmaya çalışacağım. Şu anda bilgisayar üzerinde ekran kaydını da yapıyorum. Zip dosyamızı açtık arkadaşlar. Arta kalan zip dosyasını isterseniz silebilirsiniz. Ve önce yüklüyoruz. Yükle yapıyorum. Bitir yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu text dosya içindekiler dediğim gibi şu anda güncel ve çalışmakta. Tabii ki bunlar zamanla kapanabilir. Kapandığı zaman yenilerini önce blog sayfamıza sonra da Telegram grubunda paylaşmaktayız. Telegram grubumuza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar sizden ricam çalışmıyor, yalan söylüyorsunuz diyeceğiniz yerine çalıştıramadım, onu nasıl çalıştırırım diye mesaj bırakırsanız daha iyi olur. Hakkımı yememiş olursunuz. Ve Telegram'dan bizden yardım isteyebilirsiniz.
Ve buradan en üsttekini, burada karışık arkadaşlar. Bugün toplama yaptım. Birçok siteden, birçok yerden aradım buldum. Hepsi farklı farklı bugün eklentiler. En üsttekini kopyalıyoruz. Buradan kopyalarken dikkat ediyoruz. Ne eksik ne fazla kopyalıyoruz. Arkadaşlar bir harf eksik olsa veya bir boşluk olsa çalışmaz. Buna çok dikkat ediniz. Ve bunu kopyala yapıyoruz. Uygulamayı ana sayfaya taşıyacağım. Arkadaşlar bilinçli olarak bazı kelimeleri kullanmamaya çalışıyorum. Sebebi bellidir. Dediğim gibi YouTube'u bize darbe vurmasın diye. Ve buraya tıklıyoruz. Tabii ki burada bazı yerlerine perdeleme yapacağım. Burada iki ayrı türlü de ekleyebilirsiniz. Ve burada en basit olanı buraya işaretleyin. Buraya isim verin. Yani list 1 diyorum. Ve sayısız listede ekleyebilirsiniz. Tabii ki deneyeceğiz arkadaşlar. Ve alttaki yere de linki yapıştırıyoruz. Kullanımı basit arkadaşlar. Ve save ediyoruz. Burada canlı olarak anlattığım halde arkadaşlar yalan söylüyorsunuz diyenler çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. İnsanlarla uğraşmak gerçekten zor arkadaşlar. Ben burada bedava bir şeyler dağıtmaya çalışıyorum. Ha şu da var arkadaşlar. Bizden alıp bunu ücretli satanlar da var. Satsınlar. Onlara bir şey de demiyorum. Ben hasit değilim arkadaşlar. Hasedi kesinlikle sevmem. Onlar da kendilerince 3-5 kuruş kazanıyorlardır. Tabii ki bunu herkes yapabilecek diye bir şey yok. Herkes becerecek diye bir şey yok. Beceremeyen arkadaşlar için onlar alıyorlar. Link olarak çalışanları satıyorlar. Satanlara bir şey demiyorum. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Tabii ki hala dönüyor fakat yüklenmedi. Ha çalışmayabilir mi? Çalışmayabilir. O zaman yenisini ekleyeceğim arkadaşlar. Yeni link ekleyeceğim. Şu anda bekliyorum. İçindeki eklentinin link sayısına göre, kanal sayısına göre yüklenmesi biraz uzun sürebilir.
10 lira yap be kardeş. 3200 olan kasanız.
Üsttekini çalıştıramadım arkadaşlar. Bilgisayarda denedim. Çalışıyor fakat bu uygulama üzerinde çalıştıramadım. Başka uygulamalarda üsttekini kullanabilirsiniz. Ve tekrar açıyorum. Ve yine aynı şekilde buraya işaretliyorum. Ve linki yapıştırıyorum.
Üste isim veriyorum. List 1 yazıyorum. Her eklentiyi her uygulama çalıştıracak diye bir şey yok arkadaşlar. Birinde çalışmazsa başka player'de denersiniz. Ve tekrar save yapıyorum. Şu anda görüldüğü gibi yüklendi ve kullanıma hazır. Kapandı. Tekrar açtım arkadaşlar. Ve yüklendi. Bunun üzerinden aynı zamanda fiiller ve diller de bulabilirsiniz. Ve buradan Live bölümüne tıklıyorum. Ve görüldüğü gibi arkadaşlar üzerinde çeşitli ülkeler var. Alta doğru iniyoruz. Burada Türkiye var mı bakıyoruz. Türkiye burada arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ve buradan sadece bir tane örnek vereceğim arkadaşlar. Burada her tarafı açmıyorum. Görüldüğü gibi arkadaşlar harika bir şekilde çalışmakta. Ara ara reklam çıkmakta. Görüldüğü gibi arkadaşlar harika bir şekilde çalışmakta ve buradan başka bir kanala atalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi arkadaşlar harika bir şekilde çalışmakta. Tabii ki uygulama mükemmel değil arkadaşlar ama yine de iyidir. Bu videonun kısa bir videosu da Facebook sayfamızda olacak. Oradan ayrıntılı seyredebilirsiniz. Facebook sayfamızı takip edip ve YouTube kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Magneto APK olarak teşekkür eder. Hayırlı günler dilerim.